Dost abinin yıllardır yakındığı bir konu var Ahmet abi.
Evet.
Ben anlatayım. Cyberpunk'ta zaten biliyorsun çok büyük bir olay.
Evet.
Çok da kötü başladı aslında başlangıcı ama sonradan düzelttiler Allah'a şükür.
Evet.
Bir oyun çıktı. Çok da güzel bir oyun. Ben seviyorum. Belki Dost abi çok seviyorum.
Ben de severim.
Ben severim. Hoşuma gidiyor. Ahmet abi o dünyada bir ambulans veya sigorta şirketi, ambulans sigorta şirketi ne diyebilirim bilmiyorum.
Yani sağlık takımı işte.
Sağlık, sağlık sigorta, ambulans.
Yani premium bir sağlık
Evet.
Hı.
İşte kötü durumda olduğunda böyle koşul neyse seni oradan her türlü kurtaracak, böyle öldürme yetkisi bile olan bir kurtarma ekibi var.
hizmeti diyelim.
Bu oyunda yer alıyor ama sadece bir sahnede. Ondan sonra ben bir daha hatırlamıyorum.
Sadece bir sahne gözüküyorlar, evet.
Hatta sonra güncelleme geldi oyuna, şey yaptılar işte. Scripted olmayan bir şekilde böyle o anda gelip alıyor.
Hı hı.
Gördün mü o güncellemeyi abi?
Yok, bir şey gördüm sadece.
Şey yaptı artık. Geliyor alıyor hani artık. Sanki dünyada varmış gibi.
Ha.
Trauma Team deniyordu.
Hı hı. Evet.
Bu da hani onun çizgi direkt aslında o yani.
Trauma Team'le ilgili bir çizgi roman yapmışlar. Süper.
Hani
Çünkü benim en ilgimi çeken konulardan bir tanesiydi Trauma Team Cyberpunk evreninde.
görmüş müydün daha önce, haberin yok muydu?
Haberim yoktu. Sen gösterdin. Güzel bir fikir. Trauma Team çünkü anlatılabilecek bir hikaye. İlginç yani gerçekten.
Aslında bir tık da orijine değiniyorumsu bir şey oluyor. Tam da okuyunca görüyorum.
Hani her şeyin paranın köpeği olduğu bir evrende Trauma Team, evet yani.
Hani spoiler vermeyeyim.